Bir de tutturmuşlar tek adam. Peki kardeşim, sizin keyfiniz için iki tane mi cumhurbaşkanı seçelim? İki tane mi muhtar seçelim? İki tane mi belediye başkanı seçelim? Bu CHP bugünlerde HDP ile çok haşır neşir olduğu için eş başkanlığa kafayı takmış, eş başkan olsun diyor. Eş cumhurbaşkanı olsun diyor. Eş belediye başkanı olsun diyor. İşte HDP'nin sonu. Sen de böyle yapmaya devam edersen millet de gereken dersi, cevabı sana da verir. Değerli kardeşlerim, Cumhurbaşkanı tek olacak. Evet. Ama patron millet olacak, millet. 80 milyon patron olacak. Türkiye için hazır mıyız? Kardeşliğimiz için, istikrar için, kalkınma için, geleceğimiz için gücümüz millet, kararımız, sevdamız millet, kararımız daima millet, kararımız evet, evet, evet. Eri, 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 Hazar cer eri.